İnanın çıkıyorlar, ben böyle izliyorum. Bunlar kim diyorum ya? Şoka giriyoruz yani.
Yani belki de diyorsunuz ki hiç hayatına gitmediği kuaförler mi bağlanıyor?
Evet. Yani ben şu an e, olayı farklı yöne çekmenin peşindeler ama sonuçta bu ülkenin bir devleti var. Bir polisi var.
Hı hı.
Yani e, kaçışı olmaz, hiçbir şeyin kaçışı olmaz.
Peki siz de hani tam tabii çok acılı olduğu için kızıyla tam net konuşamadınız ama size hiç şüpheli geliyor mu şu? Yani
Bana kesinlikle şüpheli gelmiyor çünkü çok bağlı bir aileydiler. Şu anda bak Gül abla yaşamış olsun ya da şu anda ayağa kalkmış olsun, inanın herkesi parçalar.
Hı hı. Hı hı.
İnanın parçalar. Çünkü asla yani kabullenecek bir şey değil bu ya. Kimi diyor ki yan taraftan giriş var. Neymiş cenaze? Neden ismini vermiyorsun arkadaşım? Madem sen bizim evimize giren çıkan bir insansın. Bak ben ismimi veriyorum.
Hı hı.
Şahsımı söylüyorum. Sen de çık söyle.
Kimi?
Neden saklanıyorsunuz? Madem açık olmak istiyorsunuz, Gül ablanın cinayete kurban gittiğini ben de isterim öyle bir şey varsa. Neden saklanıyorsunuz o zaman? Dürüst davranın. Yan taraftaki dairede ben oturuyordum. Yücel annem o evi yaptırdığında oradan yandan yana geçiş.
Siz mi oturuyordunuz eskiden? Eskiden siz mi oturuyordunuz yan daire?
Evet ben oturuyordum. Sonra Sevim teyze satın aldı.
Yandan yana siz de açıkça söyleyin. Dün Mimar Bey'e de bağladık. Öyle bir şey yok dedi Gökhan Bey.
Öyle bir şey mümkünatı yok yani. Mümkünatı yok.
Yani yan daireden kimse o eve geçiş yapamaz.
Mümkünatı yok. Yani orası dubleks dairedir. Hatta karşı tarafta da ayakkabılık var. Orada benim kapım vardı. Gül abla kapıyı kapattırmış. Herhalde Sevim teyze de içeriden dubleksi açtırmış.
Hı hı.
Yani saçma sapan şeyler konuşuluyor. Bu çocuklara günah. Gül abla öldü gitti ya. Bırakın insanlar acısını yaşasın. Bu ülkenin bir devleti var ya.
Peki Öznur Hanım, size şunu sormak istiyorum. Bizim hani aklımıza takılan, birçok insanın aklına takılan ve o yüzden cinayet soruşturmasına dönüştü. Bu hani camın önünde bir komodin ve poşet var. Yani camın önüne geçmesi için çok dar alandan komodini de geçip yanına girmesi lazım. Neden sizce hani gece yarısı bunu?
Şimdi bana o komedini bir gösterir misiniz? Ben size bir şey söyleyeceğim.
Tamam, bir gösterin arkadaşlar. Ee, Öznur Hanım da baksın ekrandan. Hangi komodinden bu?
Odayı çok iyi biliyorum ben çünkü.
Evet, siz bir şu.
Şimdi ben size bir şey anlatmaya çalışacağım.
Evet, şimdi bu komedi, şimdi bizim aklımıza yatmayan bu komedinin önünden düşemez. Çünkü bu bunu korur zaten düşmeyi.
Korur, evet.
Şu nokta, şu noktaya neden geçmiştir?
Bak şimdi o noktaya işte benim kafamdaki de şu. O noktaya o camı çekmek için geçmiştir. Orada dengesini kaybettiyse kaybetti diyorum ben.
Yani bu araya ancak siz diyorsunuz ki camı kapatmak için geçip düşmüştür.
Evet ben onu, evet o camı çekmek için geçmiştir. Ee, bu ne demi, hani içerideki konuşma, çünkü o cam çok zor kapanıyor.
Hı hı.
Hı. Sert bir cam bu.
Yani sürgüleri eski olduğu için evet Yücel annem yaptırdı onları.
Evet. Peki.
Ee, yani bir de çok alçak orası.
Peki Tuğyan'la arkadaşı demez miydi? Anne sen yapma gece yarısı hani bir şey olur.
Şimdi onlar oynarlarken yani bak ben şimdi çocuklarımı da evin içinde hayal ediyorum.
Hı hı.
Gırgır şamatadırlar yani. Biz bir, bir araya geldi mi gırgır şamatayızdır yani.
Hı hı. O yüzden de o kadar önemsemediler oradaki durumu.
Tabii düşeceğini kimse düşünemez ki yani ben bile düşünemem o dakika.
Peki bir de şu aklımıza takı, hanımefendi de bunu söyledi. Poşet hiç yerinden oynamamış ve buradaki hiçbir şey düşmemiş.
Bakın işte bakın ee, şöyle diyorum bakın zaten o tarafa bir adımınızı attığınızı düşünün.
Şuraya, araya yani.
Evet adımınızı bir attığınızı düşünün.
Evet.
O çekmeye çalışırken dengesini düş, attığını düşünün. Bir de bir de şöyle bir şey var bakın. Ee, Gül ablanın bacakları kırık. Ayaklarının üstüne düşüyor.
Aa, dik bir yani dik bir şekilde mi düşüyor?
Evet yani biri yıkmış olsa kafasının üstüne düşmesi lazım. Şimdi bir şey basın açıklaması yapılacak zaten. Ben şu anda fazla bir şeye de girmek istemiyorum. Şimdi biraz önce Tuğyan'la konuştum ben.
Hı hı.
Sa- e, emniyete gittiler. E, arkadaşı, oğlu.
Evet.
Şimdi zaten onlar basın açıklaması yapacaklar. Yani e, bu ülkenin devleti var. Yani cinayet çocukların üstüne bu kadar yüklenip uyuşturucu günah yapmayın.
Hı hı.
İnsanlara söylüyorum.
Abartı. Hı hı.
Lütfen.
Şimdi Cinayet Büro da zaten evet dediğiniz gibi soruşturuyor. Şimdi e, Güllü Hanım gerçekten herkesin çok sevdiği ve çok yani yakından tanıyanların da çok sevdiği bir insan. Çok gerçekten merhametli ve iyi yürekli bir kadın. O yüzden de aslında onu sevenler ölümüyle çok ilgileniyor. Çünkü bir haksızlık olduysa, bir cinayete kurban gittiyse çok bilmek istiyor insanlar bunu. Çünkü Güllü Hanım'ın e, bir sanatçı, çok sevilen bir sanatçı. Onun şarkısıyla büyümüş, onun şarkısıyla duygularını yaşamış insanlar var. O yüzden de bu halka mal olmuş kişilerde bu kadar çok konusu geçiyor. Sadece e, savcılığa ya da polise bırakılmıyor bu konu. Çünkü insanların yürekleri yanıyor ve bir an önce öğrenmek istiyorlar.
Esra Hanım bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, sizin de e, şeylerinizi ben çok dinliyorum da.
Tabii.
Şimdi ev içerisinde anneyle, kızla, çocukla hepimizin bir tartışmaları oluyor, doğru mu?
Tabii doğrudur.
Ters yönlerimiz, düşüncelerimiz oluyor. Şimdi bir Güllü'nün çocukları olarak da anne çocukların üstüne çok düşen bir kadındı. Nasıl çok düşen bir kadındı?
Hı hı.
Güllü olduğu için dışarıdaki insanların çocuklarımıza eğilimi ve yaklaşımı kullanmalı olabiliyor.
Hı hı.
Anneyle ters düşülebiliyor. Şimdi benim de kızım var şu anda yirmi dokuz yaşında. Benim de evimin içine kızımla yaka paça girdiğim günlerim oluyor.
Tabii doğrudur.
Yani şimdi E, Tuğyan ben annemle küsüm, konuşmuyorum diyebilir, demiş olabilir. Yani bunu annesiyle arası kötü. Ya her evde anne tartışması olabilir. Bu kadar lekelemek, bu kadar aşağılamak, ya günah yapmayın. Ben bunu halka söylüyorum.
Yok, bunda çok haklısınız çünkü şöyle doğru diyorsunuz. Şimdi her evin içinde anne kız tartışması olabilir.
Oluyor.
Bu gidip annesini öldürecek anlamına gelmiyor yani. Bunu söylemek lazım tabii ki de. Şimdi anne küser, bir süre konuşmaz, sonra tekrar barışır. Yani bu buna neden olarak bulunacak bir şey değil. Yani aslında sadece araştırılması gereken oradaki dengeyi bozan ne oldu? Arkadaşı da var bu arada. O arkadaşını tanıyor musunuz Sultan'ı?
Onu da tanıyorum. Ay ay o kızı da tanıyorum. O kız da çok dürüst bir kızdı.
Hı hı. Nasıl?
Yani yani diyorum ya, yani o evde ben kesinlikle bir e, cinayet olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Peki Sultan Hanım neden cenazeye gelmemiş? Haberiniz var mı onunla ilgili?
Çok kötü. Çok kötü. Çünkü yani kolay bir psikoloji değil. Ben bile şu anda şehir dışındayım. Haftalardır kendime gelemiyorum.
Evet.
Yani gelemiyorum. Yani şu anda bile sizinle konuşurken inanın ilaçlıyım ben.
Hı hı. Şimdi yine de şimdi kızı da çok korkunç, çok kötü bir halde. En, en kötü halde kızı.
Şu an kızının sesini duysanız ses yok, ses.
Sesi gitti evet tamamen kız.
Yani kolay bir şey değil.
Evet, kızı sürekli annesini sayıklıyor ve devamlı bir şekilde bir şeyler.
Benim anlayamadığım sadece şu insanlardan. Yani bu kadın halkla olan bir kadındı. Kimseyi yadırgayan bir insan değildi. Alçak gönüllü bir insandı. Yani Gül ablam çok candan bir kadındı. Yani bugün çıkıyor birisi yok evde uyuşturucu, yok madde kullanıcı. Yapmayın bunu ya. Lütfen yapmayın ya. Madde kullanan bir insan özel hastanede hemşirelik yapabilir mi ya? O çocuklarını özel okullarda okuttu. O çocukları için canını verdi o kadın ya. Ve annelerine düşkün evlatları, yapmayın bunu ya.
Şimdi tabii e, bize de hani çok fazla kişi yani ihbar e, mahiyetinde bizi de arıyorlar. Uyuşturucu kullanıyor, madde kullanıyor. Tabii bunun için öncelikle kan tahlili yapılması lazım. Bununla ilgili net bir şey biz söyleyemeyiz. Yalnız izleyicilerimizden gelen sorular var Öznur Hanım. Siz biliyorsunuzdur diye soruyorum. Mutfak camı kırıkmış ve mutfak camından biri girebilir mi diye soruyorlar.
Hayır hayır bakın Esra Hanım, kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle bak size bu kadar net söylüyorum. O daireye yan taraftan ne geçiş olabilir ne de başka bir yerden giriş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Girecek kişi kapıdan girer.
Yani
Duvar var çünkü o arada duvar var. Yücel annem duvar ördürdü.
yani mutfaktan kimsenin girmesi, yani cam olmasa da giremez.
Mümkünatı yok Esra Hanım, mümkünatı yok.
Peki bu
Çünkü evin her tarafı kamera. Bir tek kızın odasında yok kamera.
Peki şeyi de çok merak ediyorlar. dört yaşındaki torunu o sırada neredeymiş? Ne olmuş o durumda? Onu da çok merak eden izleyici. Onunla ilgili bilginiz var mı?
Kesin bakıcısındadır.
Ee, ama olay anında evde miymiş bebek?
Hayır, bebek evde yokmuştur. Çünkü e, bebeğin bakıcısı var.
Ha, bakıcısıyla mı kalıyor?
Arada alıyor, arada bırakıyor. Tuğyan işe gittiğinde e, Tuğyan hemşire.
Evet.
Yani çocuğunu bırakıyor, alıyor. E, Gül abla devamlı saniye içeri dışarı gittiği için çocuğunun bakıcısı var.
Tabii. Bakıcı da kalıyor e, geceleri, öyle mi?
Yani o akşam ne oldu bilmiyorum. Bakıcı da olabilir.
Peki Tuğyan aktif olarak çalışıyor mu? Hemşirelik hayatına devam ediyor muymuş?
Tabii ki diyor.
Ha, aktif çalışan da bir kız.
Yani onu söylüyorum, çalışan bir insan nasıl bir uyuşturucu kullanabilir? Tanınan bir hastanede çalışan bir insan bu.
Ee, Tuğyan tanınan özel bir hastanede aktif olarak çalışıyor.
Evet. Ben, ben de tüp mide ameliyatı oldum. Başımdaydı, kız kardeşim ameliyat oldu, başımdaydı. Yani bu insan nasıl çalışıyor, nasıl evladına bakabiliyor?
Yani siz birebir şahit olarak diyorsunuz ki e, aslında bu Tuğyan'la ilgili yok madde kullanıyordu, madde etkisinde yaptığı olayları söylenenler tamamen yalan.
Hayır hayır, kesinlikle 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 yalan. Kesinlikle yalan.
O yüzden de yani o etkide bir şey yapmış olamaz.
Hayır hayır, kesinlikle kesinlikle. Zaten devlet onu e, kanını tahlil almıştır yani. Bu kadar şeyden sonra.
Peki şimdi ses kayıtları bekleniyor. Kızın ifadeleri net bir şekilde bekleniyor. Ses kayıtları netleştirecek çünkü e, dün de söyledik. Bakın birçok ses kaydı yanlış, üstüne başka sesler eklenerek yok düştü, yok bilmem ne ittirdim. Bu tarz ses kayıtları var. Altına lütfen herkese de söyleyelim, inanmayın, altına yanlış ve uydurmaca sesler eklenerek sosyal medyaya yayılmış birçok kamera ve ses kaydı var.
Aynen.
Lütfen.
Aynen.